Selam arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu oyunlar. Biliyorsunuz zaten. Bütün oyunları. Neyse. Bunları geçelim şimdi. Arkadaşlar. Jenna geri dönmüş olabilir. Evet, geri dönmüş olabilir. Gerçekten. Lütfen bunu herkese bildirin. Gördüğünüz gibi Jenna diye aratıyoruz. Değil mi? Burada bütün oyunlar var. Zaten hesap banlandı diyecekseniz hayır. Banlanmadı arkadaşlar. Jenna bir şekilde hesabını galiba geri aldı. Ben Jenna'nın hesabını bakarken bir şey fark ettim. Çevrimçi. Evet, çevrimçiydi. Ve bir tane oyun oynuyordu. Gördüğünüz gibi karakteri böyle değildi değil mi? Evet, böyle değildi. Gördüğünüz gibi hemen size göstereyim o halini. Gördüğünüz gibi normalde böyle olması lazım yüzü ama hayır. Karakterini değiştirmiş. Galiba üstünde Jenna geri döndü yazıyor. Siz çevirin. Neyse. Hemen profiline bakalım. Gördüğünüz gibi etkileşim ağındaki kişi silinmiş. O da bir hacker olmalı. Evet. Gruplarına bakın. Evet. <laughs> Evet. En önemlisi bu oyun. Bu oyun Jenna Dead geri döndü. Gerçekten Jenna yoksa bu mu? Yoksa başka birisi? Kim bilir ki? <laughs> Neyse. Yaratımlarına baktığımızda zaten bunu görüyoruz. Oyuna girmeyi deneme, deney, denediğimizde giremiyoruz arkadaşlar. Zaten bu çok tehlikeli arkadaşlar. Sarvi ve Jenna. Lütfen bunu yayın arkadaşlar. Bu videoyu yayın. Lütfen bir yerinizi kaydedin. Evet.
Nasıl döndü diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum. Ama ya Roblox Jenna yüzünden geri kapanırsa? Tabii kapatamamıştı ama ya gerçekten bir gün kapanırsa bütün ülkelerden V P N olsa bile kapanırsa, evet, çok kötü olur. Ben de biliyorum. Şimdi Jenna'nın oyununa geçelim. Evet. Profilim normal değil mi? <laughs> Hayır. Gördüğünüz gibi şurada Jenna'yı görebiliyorsunuz. Ve buraya geldiğinizde şurada görüyorsunuz bu sefer. <laughs> Evet. Bu şey favorilerinde koyulmuştu. Ama geri favorilerinden çıkarıldı. Evet. Buraya oturduğumuzda direkt bağlanıyoruz arkadaşlar. Ve burada küçük bir yani arkadaşlar kuru kafa. Evet. Burada da Jenna'nın eski hali var. Bu ya iki bin yirmi beşte yapıldı ya da iki bin yirmi altı. Evet. Hava kırmızı. Sınır pembe. Burada başka bir gizem yok. Ama aha, orada bir şey var. Arkadaşlar burayı gösteremem. Kesin telif yerim falan filan. Sansürlemediğim için falan filan işte arkadaşlar. Kesin bir şey olur. O yüzden orayı göstermeyeceğim. Yani küçük, bu arada bu yedi yaş üstü bir video, video olacak. İnşallah tabi. Neyse arkadaşlar. Küçük yaşlı kardeşlerimiz izlemesin. Zaten arkadaşlar siz keşfedin. Zaten ben biliyorum. Şurada iki tane ev var. Onlara da bakın arkadaşlar. Çok kötü şeyler var ama. Size uyarayım. Ama bence bak. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer Jenna ile alakalı başka bir şeyler olursa size haber ederim.